Selamlar arkadaşlar. Bugünkü konumuz şerit değişimi. Maalesef bu şerit değişimi zihinlerinizde çok yanlış oturmuş durumda. Çünkü soruyorsunuz, diyorsunuz ki hocam ben şerit değiştirirken arkadaki aracın bana ne kadar uzaklıkta olduğunu anlayamıyorum. Doğru videodasınız, zaten anlayamayacaksınız. Öyle bir şey yok. Çünkü herkes aynı hızda gitmiyor arkadaşlar. Aynanın bilmem neresinde gör diyor mesela bazısı. Örnek veriyorum, siz 50 ile giderken 120 ile gelen adam bir saniye sonra yanınızdadır. Aynanın bilmem neresiyle görünmesiyle alakası bile yok arkadaşlar. Bu sebepten neye dikkat edeceksiniz? Size iki seçenek sunuyorum. Ya hızlanır önüne geçersiniz ya gazı çekip onun sizden hızlı olmasını sağlayıp arkasına geçersiniz arkadaşlar. Harici bir durum zaten mümkün bile değil. Yani adamı bekleyeyim de bana bir yol versin diye kesinlikle beklemeyin. Özellikle Ankara için konuşayım. Öyle bir şey zaten olmuyor. Ya hızlanıp önüne geçiyorsunuz ya gazı kesip onun geçmesine izin veriyorsunuz. Gelin beraber yapalım. Mesela ben bir hızlanayım şöyle mesela. 2, bak 3. Adamdan hızlandım. Şimdi geçmeyeyim. Zaten adam tenerde kaldı. Şöyle bir şerit değiştireyim sizler için. Biraz seri hareket etmeye çalışıyorum. İleriden çıkacağım bir İstanbul yoluna, sizlere bütün detaylarıyla anlatacağım bunu. İnşallah. Şöyle virajımızı da bir alalım inşallah. Sol sinyalimi verdim. Hızlandım. Diğer araçtan hızlı oldum. Bir sol daha verdim. Diğer araçtan hızlı oldum. Şöyle biraz yoğunluğa gideyim ki sizlere orada anlatayım istiyorum. Biraz seri hareket ediyorum. Şöyle yapalım. Bir sol daha alalım inşallah. 3 şerit aynı anda atlamadım. Bunu da eleştirmeyin. Önce şeride girdim. Biraz hızlandım. Aynalarım arkayı gösterdiği için rahatlıkla çıkabildim. Bazen öyle eleştiriyorlar. Niye 3 şerit atladın? Şeritte hızlandım, öyle atladım. Yani bilinçsiz bir şekilde atlamadım. O kısımları söyleyeyim. Mesela ben şimdi arkadan da araba gelmiyor ki sizlere anlatacağım. Şimdi şöyle geçeyim sola. Mesela şimdi taksiyi geçmek istiyorum bak arkadaşlar. Önümde hızlanacak alan yoksa gaza basmıyorum. Bak hiç gaza basmıyorum. Şimdi hızlanacak alan var. Gaza bastım. Taksiden hızlı olmam lazım ki taksinin önüne geçeyim. Bak hızlandım. Sağ sinyalimi verdim. Aynamı kontrol ettim. Taksi arkada kaldı. Şeridimi değiştirdim. Bak şimdi sola geçeceğim. BMW geliyor. Bak hızlı geliyor. Adamın önüne atlamayacağım. Vitesimi küçülttüm. BMW'yi frenleyerek benden hızlı olmasını sağladım. Frenledim. BMW geçerken sol sinyalim zaten yanıyor. Hafif bir gaz. Sonra ben geçiyorum arkadaşlar. Bu kadar basit. Yani önce BMW'nin benden hızlı olmasını sağladım. Çünkü adam hızlı geliyor ve yakınımda. Benim de basacak bir alanım yok. O zaman ne yapabilirim? Bir tık gazı çekip onun benden hızlı olmasını sağlayıp geçişine izin veririm. Ya da mesela şöyle hızlanırım. Vitesimi yükseltirim. Sağ sinyalimi veririm. Mesela BMW'nin önüne geçeceğim. Tesla var. Nasıl yapacağım? Bak gazı çekerek geliyorum. Frene şu an basmıyorum. Şeridime girdikten sonra frenledim arkadaşlar. Şeridime girdikten sonra frenlediğimde de bir risk yok zaten.
Bazen böyle önünüzde yakın mesafe araç varken şerit değiştirmeniz gerekebilir. Değiştirmemenizi öneririm. Ama değiştirmeniz gerektiğinde de gazı çekerek şeride giriyorsunuz önünüzde yakın mesafe araç varsa. Mesela 5'e attım, küçülttüm vitesimi. Soldan polo geliyor, şey geliyor, golf geliyor. Gazı çektim. Golfün geçişine izin verdim. Şimdi golf geçerken gaz ve şeridimi rahatlıkla değiştiriyorum. Arkadaşlar 120 ile gelen adamın önüne 50 ile aynamın ortasında gördüm diye atlanmaz. Adam hızlı geliyorsa gazı çekin, o geçsin. Adam uzaktaysa biraz da gazı verin, mesafeyi biraz daha açın. Siz kendinizi ondan uzaklaştırın ve onun önüne geçin arkadaşlar. Lütfen gereksiz hamlelere, gereksiz ezberlere girmeyelim.